Koşuköy'ündeyiz. Burada her sene yaşadığımız sıkıntıyı bu sene yine yaşadık. Yine yağmur yağdı. Yine bütün mahsuller, tarlalar suyun içinde kaldı. Çiftçi olarak hepimiz zarardayız. Burada temel mesele şu, üzerinde konuşulması gereken. Bunu bir doğal afet deyip geçiştirmek doğru bir şey değil. Bu biraz işin kolayına kaçmak oluyor. Burada temel mesele devlet su işlerinin ve devlet su işlerine bağlı sulama birliğinin görevini yerine getirmemesi. Burada drenaj kanalları var, sulama kanalları var. Her şey usulüne uygun, doğru, bilimsel yapıldığı zaman ve denetlemeler yapıldığı zaman, tahliye pompaları çalıştığı zaman çiftçimiz bu durumla karşı karşıya kalmayacaktı. Ama maalesef görevlerin ve yetkililerin üzerlerine düşeni yapmamasından dolayı bugün çok ciddi bir sıkıntı var. Karpuzlu, Karıncak, Koşuköy'ü, Yeşilyazı birçok köyde tarımsal üretimin en yüksek olduğu köylerde ciddi manada sıkıntı var. Bunun bir daha yaşanmaması için ne gerekiyorsa yapılması gerekiyor.
Kuş uçuşu yaklaşık 1 kilometre civarında. Yani burada yaşanan sorun şimdi değil. Daha yıllar boyunca yaşanıyor. Ama Altınkaya Sulama Birliği bütün çiftçilere mesaj atıyor. <laughs> Atıyorum nedir o? Afat gelecek ama kendilerinin yaptığı hiçbir şey yok. Kendilerinin yapacağı iş pompaların çalışması, pompalar çalışmıyor. Kanalların temizlenmesi, herkes diyor ki kanallar temiz. Hiçbir kanalımız temiz değil burada. Ve pompaların hiçbiri çalışmıyor. Her şeyde, her afatta bu şekilde. Ama çiftçiden gelin para alma zamanı biz parasını ödüyoruz, parasını ödediğimiz yerde biz mağdur oluyoruz. Yani burada şu anda 10.000 ton kırmızı kapya biberi yok oldu. Yani bu da yaklaşık bütçemize 200 trilyon civarında para yapıyor. Bunun cevabını kim verecek?
Sahiplerinin özellikle şu görüş bulunduğumuz kapya biber tarlasında zaten şey görüyorsunuz, hala kaç gün oldu? Zannediyorum 3 gün oldu. Bugün 3. gündeyiz. Hala su çekilmemiş. Ürünler de tabii tümden yanmak üzere. Burada hem sulama birliğinin sorumluluğunu hem de özellikle cumartesi gecesi YEDAŞ'ın enerji kesintisinin gerekçelerini araştıracağız. Sorumlular hakkında gerekli işlemlerin yapılması için takipçi olacağız. Bugün denize sıfır noktasındayız. Şu anda burada Altınkaya Sulama Birliği'nin 4 tane pompasının bulunduğu yerdeyiz. Bu pompalardan bir tanesinin çalıştığını, diğerlerinin çalıştırılmadığını söylüyor arkadaşlar. Bunun gerekçesi de elektrik faturasının yüksekliği. Biz zaman zaman özellikle tarımsal faaliyetlerde kullanılan elektrik Maliyetinin yüksekliği nedeniyle bunun tarımsal ürün maliyetlerinin etkisini söylüyorduk ama bu pompalar çalıştırılmadığı için büyük ihtimalle cumartesi gecesi olağan koşullarda herhangi bir sel ya da su taşkınına sebep olmayacak bir yağışın kanallardaki su denize akıtılmadığı için, drene edilmediği için şu anda bulunduğumuz denize sıfır noktasında, yani Karadeniz'e sıfır noktadan bütün Bafra Ovası, Kızılırmak Deltası dediğimiz bu sebze tarımının yapıldığı bütün ovanın su altında kaldığını, özellikle çeltik dışındaki bütün ürünlerin, kapya biberin, karpuzun, kavunun, mor lahananın, hatta arkadaşlar özellikle Virginia tütününden bahsettiler eğer yanlış hatırlamıyorsam. Özellikle tütün tarımının tümden şu anda hasatın bahçede yandığını, su altında kaldığını söyleyebiliriz.
Yağışlardan en büyük zarar gören köylerimizden biri olan Kuşköy'ündeyiz. Devlet Su İşleri, Sulama Birlikleri bu pompalarını şu anda çiftçinin arazisi su altında kaldığı halde çalıştırmıyor. Pompalar şu anda aktif durumda değil ve herhangi bir yetkili de burada da değil zaten. Çiftçilerimiz, köylerimiz kendileri buradalar. Çalışması gerektiğini söylüyor ama gördüğünüz gibi çalışmıyor pompaların hiçbirisi. Keza bizim köyümüzde Karşıyaka'da, Fener'de aynı durum söz konusu. Sulama Birliği bu konuda çok yetersiz. Mevcut kanalların temizlenmesine yetersizler zaten. Sadece parasal olarak bakıyorlar. Elektrik maliyetleri başkanım söyledi zaten. Sırf elektrik maliyeti yüzünden çiftçinin mahsulünün bir yılda ürettiği mahsulünün şurada bir gün içinde yok olmasına göz yummaları gerçekten anlamsız bir şey.
Su var. Ben hala kanalımı boşaltmaya çalışıyorum tamamen bitsin tarlayı alsın diye. Şu pompaların şu anda çalışması gerekiyor. Niye? Hala köy tamamen kaba su indi ama taban suyu var. Burayı alacaklar ki o taban suyu da gelsin bu tarafa doğru. Şu pompanın şu saatte çalışması lazım. Zaten bunu o gün afet gece oldu. Sabah saatlerinde kaldı. Saat 10 gibi, 9 gibi, 10 gibi bu faaliyete geçebildi. Yani o gece biz saat 12, 2, 12, 1 gibi 8'de başladı. 12 gibi bir durdu yağmur. Muhtara dedik gel buraya. Geldi arkadaş. Geldik, burası kapalı. Çalışmıyor. Bir tane görevlisi var bu sulama birliğinin. O arkadaş yere yetişemiyor tabii. Yetkileri zaten sınırlı.
Evet, aynen öyle.
Uğraştık, netice alamadık. Hattın birine ceyran gelmiyormuş. Şeyi aradık. YEDAŞ'ı aradık. Dediler not aldık, size gelecekler. Ya kardeşim köy su altında. YEDAŞ'ın görevlisi nerede? Yani gitti de bir evin tamirini mi yapıyor? Söz konusu olan bütün tarladaki arazilerin yani telef olması. Sabaha kadar kimse gelmedi. Yani çalışmadı. O saatte çalışmış olsaydı bu. Şurada bir yerimiz var. Orayı da patlatıyoruz. Oradan da akıyor. İki taraf sabaha kadar çalışsaydı bu zayiatın üçte biri olurdu. Olurdu illa ki. Bu afet bu. Ama
Hala su olan araziler var şu anda da.
hala su var.
Taban suyu çekilmediği için zaten mahsulü kurtarmaya da giremiyorsun.
Tabii ki taban suyu yüksek. Tabii burayı açmadılar. Gittiler yukarıdan beri temizleyerek geldiler. Bir arkadaşımız var saat 10'a kadar tarlasında bir tane su yoktu. Buraları açmadıkları için oradan su yığıldı adamın tarlasına, afetten sonra su girdi.
Uygulama da yanlış oldu yani.
Geri kanallardan su bastı.
Orayı açtıkları zaman burayı çalıştırmamışlar. Oran suyu yığıldı. Burada çalışmıyor, boşaltmıyor. Boşaltma olmayınca ne olacak bu su? Aşağı doğru basınca arkadaşın tarlasında su yokken, afet bitmişken, yağmur geçmişken tekrar su doldu adamın tarlasına.
Ya sadece sulama birliği değil.
Hatta canlı yayın yaptı Facebook'tan.
Afet bölgesi şu anda burası.
Sitem etti adam.
Devlet Su İşleri, belediye bütün imkanlarıyla burada olmak zorunda şu anda da.
Adamın canı yanmış.
Yani çiftçinin, köylünün yanında olmak zorunda ama gördüğünüz gibi kimse yok burada.
Geldiler. Daha sonra geldiler, baktılar, ettiler ama şu oldu yani, afet adı üstünde afettir ya.
Görüntü için geldiler, evet.
Afette uyunur mu kardeşim? Mesai mi olur? Sen geliyorsun saat 9-10'da buraya.
Şahısların gelmesi bir şey yapmaz. Ya burada şu anda kepçelerin, makinelerin çalışması gerekiyor şu an.
Şahısların gelmesi bir şey ifade et. Ya burada eğer gece 12 gibi 1 gibi bunlar çalışaydı, orası açılsaydı bu zararı biz çok az bir şekilde atlatacaktık.
İşte sistem yanlış.
Benim şurada 22 dönüm arazim var. Lahana ekti burayı 600 milyar masraf etmişim şimdiye kadar. Gitti.
Gözünü gözle bir yıl.
Ya bu bir tabii benim ama bu bir milli sermaye yani. Bunu
AFAD uyarısı yapılmasına rağmen önceden hiçbir önlemin alınmaması bu sorumsuzluğun da bu şekilde köylüye fatura edilmesi kabul edilemez bir durum. Yani bu bir milli servet, sizin bir yıl boyunca gözünü gözlediğiniz mahsulünüz, öyle bir sorumsuzluk kabul edilebilir mi?
en çok kızdığımız şey şu. İmkan var ama imkanlar yapılmadı, kullanılmadı ya. En çok buna kızıyor. İnsanlar duyarsız kaldı. Neden duyarsız kalındı? Ona kızıyor. Bir tane çocuk vermişsin buraya. Hangi birine yetişecek? Yetkileri zaten sınırlı çocuk. BEDAŞ'ı arıyoruz. Gelin bunu yapın diyoruz. Tamam diyor oradaki bayan. Kaydınızı aldık. Gelmedi. Kimse gelmedi. Gene o arkadaş burada bir tamirat yaptı. Hafazın bile ceyran gelmiyordu. Halletti. Saat 9'da çalıştı bütün bunlar.
Bir tanesi de çalışmıyor mu şu anda? Yani çalıştırabilsek çalıştıramıyoruz mu?
Çalışmıyor, evet. Bir pompa, evet. İki tane çalışıyor. İki tanesi çalışmıyor.
Şu an hiçbiri çalışmıyor zaten.
Şu anda bile bunun çalışması lazım. Ama bak görüyorsun.
Onu diyorum ya, şu an arazide su.
Buranın önü kapanıyor. Mesela en ufak bir havada buranın önü su doluyor, kum doluyor. Burayı açmıyorlar. Mesela burası bir gün önce açılsaydı yani kanal boşalırdı. Mesela bak iki tane.
Koşu Mahallesi'ndeyiz. Mahalle ilçe başkanımız Serkan Bölüm, belediye meclis üyelerimiz Turgay Bayrak, Ömer arkadaşımızla beraber geldik. İl Yönetim Kurulu üyesi arkadaşımız Esra Hanım ve Adnan Bey'le beraber. 4 gündür, yani cumartesi akşam saat 8'de başlayan yağışın evet miktarı fazla olmuş olabilir ama sahada yaptığımız, gördüğümüz incelemede özellikle sulama birliğine ait kanalların bakımının yapılmamış olması, suları tahliye etmesi gereken pompaların çalışmaması ya da çalıştırılmaması nedeniyle özellikle denize sıfır sayılabilecek köylerde ekili alanların büyük ölçüde zarar gördüğünü anlamaktayız.
Cumartesi gecesi özellikle saat 10'dan itibaren elektrik enerjisi sürekliliği sağlanamamış. Özellikle saat 11'den sonra ertesi gün sabah 9'a kadar da YEDAŞ'ın elektrik arızasını gideremediği de arkadaşlarımızın bildirimleri üzerine özellikle 186'da kayıt altına alındığı bildiriliyor. Biz burada özellikle belediye meclis üyelerimizle, ilçe başkanımızla sulama birliği üzerinde ve YEDAŞ üzerindeki sorunları araştıracağız. Özellikle buradaki hasarın tazmini konusunda da sorumlular hakkında gerekli hukuki süreçleri ve CÜMER üzerinden de gerekli şikayetleri başlatacağımızı da burada.
Bizim de arazilerimizde sıkıntı var. Ve bu ilk defa yaşanmıyor. Daha önce de yaşadık kaç defa bunu. Buna ben doğal afet diyemeyeceğim. Bu aslında afetten kaynaklanmadı. Yetkililerin sorumsuzluklarından kaynaklanan bir durum. Ben burada bir şeyler anlatmaktan ziyade ne yapabiliriz? Burada nasıl destek olabiliriz? Nasıl faydamız olur? O konuda çiftçi hemşehrilerimizi, köylerimizin taleplerini alalım. Ona göre bir şey konsept yapalım diye düşünüyorum başkanım.
Şimdi bize AFAD'dan mesajlar geliyor. Bu durumla alakalı işte afetin geleceği şeklinde mesajlar geliyor ve bununla alakalı biz de kendi bireysel yapabileceklerimizi yapıyoruz. Ama burada şimdi sulama birlikleri, devlet su işleri ya da belediyeler işte sorumluluğu ele alması lazım. Bu afet yaşanmadan önce pompaların işte o dediğiniz o milkin açılması konusunda gerekeni yapması gerekiyor. Çok daha önceden oranın açılması gerekiyor tıkalı yerlerin.
Teyyare yolu.
Ay teyyare görünüm. Bizim orada milk aynı şekilde. Bütün her yeri su basıyor. Sonrasında gelip orayı açıyorlar. Bunu basmadan önce yani bardak kırılmadan önce önlem almak gerekiyor.
Bir de sular da kesilmedi, sular da akıyor.
Evet, aynen öyle. Sular da kesilmedi.
Kızılırmak'ın suyu geçer boşaldı.
Evet.
Elektrikler de zaten bu Koşköy'ünde ve Fenerköy'ünde bizim elektrik sistemlerimiz ya çok eski. Bütün köylerin beton direklerle kapalı sistemler yenilendi. Bizim Koşu ve Fener'de hala yani özelleşme önceki sistemler kullanıyor. Çok yani en ufak bir rüzgarda teller birbirine değiyor. Ya biz pompamızla bile kendi tarlamızı kurtaracakken elektrik olmadığı için hiç müdahale yapamıyoruz.
Bir tane arkadaşımız çarpıldı.
Bununla alakalı evet.
Bir arkadaşımız çarpıldı.
Aynen öyle. Bununla alakalı işte bir şeyler söylediğimizde de bize işte yatırım olmadığını, işte verilen müteahhitin karşılığını söylüyorlar ama bunun ceremesini her yıl mahsulümüze biz ödemek zorunda değiliz artık. Yani sorumluluğunu bunun üzerine alması gerekiyor artık yetkililerin. Gerekeni yapması gerekiyor.
Köyümüz su altında kaldı. Allah razı olsun yetkililerden, geç kaldılar ama yapmaya çalışıyorlar. Sıkıntımız çok, derdimiz büyük. Bize yardımcı olmalarını istiyoruz. Yani.